Valla öncelikle bildiğimi zannetmiyorum. Affetmek duygusal bir meseleyle başa çıkmanın çok âli ve büyük bir yolu gibi gözüküyor. Âli ve büyük olduğunu nereden çıkarıyorum? Herkes tavsiye ediyor, herkes öneriyor. Kadim kültürlerdeki en yüksek seciyelerden biri gibi gözüküyor affetmek.
Ha, evet, değil mi?
Ama beceremiyoruz. Kolay bir şey olsa yapardık. Ve tabii zor bir şey de yüksektir zaten genellikle.
Dile kolay.
O yüzden zordur. İnsanı yükseltir ya da yüksek olmak gerekir. Affetme tabii, yani ben de tabii hayatımda böyle bir bu takım imtihanlarla çok karşılaşmış birisiyim. Ben de kızdım, ben de hem ben çok kızdırdım, hem ben çok kızdım.
Kendi affetmeniz mi yoksa sizin affet? Yapmayın hocam ya, siz birini kızdırıyor musunuz?
Tabii. Herkes tabii olmaz olur mu?
<laughs>
Davulun sesi uzaktan hoş gelir. Özellikle şimdi yani yakın çevrenizdeki insanlarla şeyden başlayayım. Birkaç sene evvel Mindwise diye bir kitap okumuştum.
Hmm.
Orada işte insanları tanımakla ilgili ön yargılarımızdan bahsediyor ve ilginç bir takım çalışma sonuçları söylemiş. Onlara göre kendimize en yakın olan insanları en az tanıyoruz. Çünkü onlarla ilgili çok fazla varsayımımız var. Hani bizim evin çocuğu deriz ya, ya bizimki böyledir deriz. Yakınımızda olan eşimiz, dostumuz, çocuğumuz falan olunca onlar hakkında varsayımımız çoktur. Ama yabancı, biraz daha uzak birisi olduğunda orada onu tanımak için biraz daha böyle dikkatli, uyanık, analitik bakarız. Azıcık daha anlamaya çalışırız.
Hmm.
Biraz daha açığızdır aslında. Kitap bunu söylüyor ve kendim de ben bunu çok fark ettim. Ve sizin yakın çevrenize giren insanlarla sıklıkla bazı sorunlar yaşıyor olmanızın da bu konuyla alakalı olduğunu düşünüyorum. Hele ki uzun dönemde, özellikle pek yakın ilişkilerde insanlar birbirlerini anlıyormuş gibi yaşamaya devam ediyorlar. Ta ki büyük bir kriz anı, bir sorun, bir şey patlayana kadar. O zaman işte defterler açılıyor, ortaya bir şeyler dökülüyor. Bir bakıyorsun, aa diyorsun bu olay nereden çıktı, nasıl bu raddeye geldi? Ve sonra bu çok büyük bir duygusal belki pişmanlığa, kırılıma bir şeye sebep oluyor. Şimdi bu zaten hayatımızda tonla yaşadığımız bir şey. Hepimiz de bunu yaşıyoruz. Ben sıklıkla ne zaman daha kolay affedebiliyorum ve devam edebiliyorum ve ne zaman bunu yapamıyorum'a bakınca affetmenin hakikaten her zaman kolay bir şey olmadığını ve benim durumumla alakalı bir şey olduğunu fark ettim. Affetmesi gereken kişi olarak. Ve karşımda affedebilen ve affedemeyen insanları şöyle bir incelediğimde, hani meslekte insan davranışıyla uğraşmayı gerektiriyor ya, belli durumlarda kendisiyle tatmin içinde hayatından razı insanların affetmekte daha mahir olduklarını ama kırgın, hayata karşı küskün ve hayatından pek razı olmayan insanların ise affetmekte zorlandığı gibi bir yargım oluştu, bir görüşüm oluştu.
Hı hı.
Sen bugün affetmekten konuşacağız deyince de ben hafif bir literatür baktım şöyle neler yapılmış falan.
Hı hı, hı hı.
Rahatladım. Kimse bilmiyormuş affetmenin ne olduğunu.
<laughs> Evet, literatürde de çok açık.
<laughs> Tabii.
Yani bazı bulgular var ama tabii bu çok şey bir kavram, yani kişiye özgü bir kavram.
Yok, tabii.
Bugün hepsini konuşacağız zaten, yani tek bir tanımı yok, tek bir biçimi yok.
Aynen.
Ama hocam diyor ki affetmek zor. Kendimize yakın olanları az tanıyoruz ve ilişkilerde çok ortaya çıkıyor. İlişkisel boyutu çok fazla. Ve affetmek aslında dediniz ki mesela bu da çok, bence ben buna katılıyorum hocam. Yani affetmek sadece yapılan durum ve olan olayla ilişkili değil, aslında kişinin kendi o anki psikolojik iyi oluşuyla da aslında çok alakalı.
Çok.
Sen ne düşünüyorsun Samuray bu konuda? Affetmek nedir?
Hocamın dediği gibi biz hepimiz incindiğimiz oldu, incittiğimiz de oldu geçmiş hayatımızda.
<laughs> Değil mi dediğin, söylediği gibi?
Ya bu imtihanı hepimiz illaki verdik ve vermeye devam ediyoruz.
Evet.
Bu geçmişte bir dolu yaralarla beraber geliyoruz.
Değil mi?
Ve baktığımızda bu yaralar eğer açık kalıyorsa, eğer bunları kapatamıyorsak, bir dolu olumsuz duyguyu da yanımızda böyle külçe gibi, yük gibi taşımaya devam ediyoruz.
Hmm.
Bunun içinde senin de başta saydığın gibi öfke var, üzüntü, keder var, intikam duygusu, hırs var, hınç var, kin var, nefret var. Bunlar çok ağır duygular ve çok uzun süre taşınamayacak duygular aslında. Çünkü bunları uzun süre taşıdığımızda araştırmalar hem fiziksel hem ruhsal sağlığımızı önemli oranda etkilediğini ve çok ciddi hastalıklara da zemin hazırladığını göstermiş. Affetmek dediğimizde aslında anladığımız şey şu. Geçmişte olanı bugüne taşımamak, taşıdıysak da artık onu geride bırakmak için bir şeyler yapmamız gerekiyor. Ama geride bırakmanın tabii bir dolu yolu var. Affetmek bir süreç çünkü bir takım aşamalardan geçerek hocamın dediği gibi zor, zahmetli ve vakit alan bir süreç. Affetmeye hazır olmamız gerekiyor. Ama ancak affedebildiğimizde bu duyguları geride bırakıp rahatlayabiliyoruz, özgürleşebiliyoruz, iç dünyamızda özgürleşebiliyoruz.
Hmm. Değil mi?
Aslında affetmek çok kısa bir kelime, vazgeçmek.
<laughs> Vazgeçmek, evet.
Geçmişteki o yaradan onu kapatmak ve artık o yükü taşımaktan vazgeçmek aslında bence.
Evet, değil mi? Yani aslında yük diye çok fazla, yani bir sırttaki bir yük, ruhsal bir yük olarak da çok fazla geçiyor yazınların içinde. Bazen akademik makaleleri ben de incelediğimde affetmekle ilgili literatürde mesela şey diyor, olaya dair negatif duyguyu geride bırakıp pozitif duygular edinmek. Yani buna inanıyor musunuz ya da buna katılıyor musunuz? Yani illaki pozitif bir duygu ya da hoşa giden bir şey mi hissetmek lazım duruma karşı affetmek için sizce hocam?
Valla ideal versiyon o gibi gözüküyor. Çünkü şimdi affetme diye konuştuğumuz meseleler duygusal konular.
Ve duygu, içerideki duygu değişmediği sürece sizin onunla ilgili gösterdiğiniz davranışın değişmesini beklemezsiniz. Yani acıyorsa bir yeriniz, yani o acıyla ilgilenirsiniz. İnsanın canı acıyan yerindedir denir ya. Dolayısıyla onu içeride bir şeye dönüştürmeden, bir transformasyona uğratmadan o etki sizde geçmez dolayısıyla. Şimdi bu tabii mantıken böyle anlatıyoruz ama diyelim ki birinden çok kötü bir şey gördünüz ve yani hayatınız berbat oldu, duygularınız alt üst oldu.
Ya.
Aradan zaman geçti, o kişiyle alakanız kalmadı, bir şey oldu. Ama devamlı o geçmişteki hikaye aklınıza gelince ah keşke diyorsunuz, yani böyle olmasaydı. Şimdi Oprah söylemiş, internette araştırırken rastladım. Çünkü Oprah Winfrey demiş ki affetmek geçmişte olmuş bir hadisenin değişebileceğine dair umudu terk etmektir.
<chuckles>
Şimdi çok güzel bir söz bence. Pişmanlık benim hayatımda gördüğüm en faydasız duygu. Yani kesinlikle hiçbir faydası yok.
Hımm.
Geçmişte olan bir şey keşke olmasaydı deyince iki şey yapıyorsunuz. Bir, değişmeyecek bir geçmişin yükünü stres olarak sırtınızda taşıyorsunuz. İki, onu değiştiremeyeceğiniz için bugünkü şeylerden şikayet ederek geri kalıyorsunuz. Yani bugün yapabileceklerinizi yapamıyorsunuz. Dolayısıyla aslında bağlayıcı, hareketsizleştirici bir duygu. Affetmemek de öyle, kin duymak da öyle, devamlı bir düşmanlık hissetmek de böyle.
Öyle değil mi?
Şimdi ben bizim kadim literatürdeki hoş görme kavramını bununla çok ilişkilendiriyorum.
Evet, zaten sözlük anlamlarından <clears throat> biri de hoş görmek, hoşgörüyle karşılamak, mazur görmek.
Tabii. Ama işte biz mesela hoşgörüyü tolerans diye anlıyoruz. Ya katlanmak gibi anlıyoruz.
Hımm.
Halbuki hoş görmek, kötü gözüken bir şeyin hoş yanını görebilmek. Yani size yaptığı katkıyı, size yaptığı olumlu dönüştürücü etkiyi fark edebilmek.
Hımm.
Şimdi bazı terapilerde falan ben çok hani terapi işini falan bilmem, biraz kitabidir o konuda bilgim ama mesela geçmişteki bir olayı alıyorlar, işte bir üzerine konuşuyorlar falan. Sonra şöyle bir muhabbet oluyor bazen. O olay olmasaydı bugün hayatındaki en güzel şey hayatında olur muydu? Ha böyle bakıyorsun, hakikaten iyi ki o olmuş ki bugün bu güzel şey var. Onunla bunu bağlayınca o bir anda hoş oluyor. Yani geçmişte kötü gözüken, tabii aynen öyle.
Kötünün içindeki iyiyi de görebilmek aslında. Hı hı.
Mesela ben şimdi en zararsız anlatabileceğim mesela affetme anım bir akademik mesele.
Ay, hadi çok heyecanlıyım. <chuckles> Ben de şöyle özel bir magazinel bir şeye gireceksiniz diye düşündüm.
<clears throat> Yani bir hocamız vardı. Yok yok, Allah selamet versin. Yani bir akademisyen nasıl olmaması gerekiyorsa adamcağızda bütün özellikler vardı. Hayatımı da akademisyenliğin ilk yıllarında mantar etti. Ben o zaman ona çok kızdım, tepem attı, kinlendim, öfkelendim. Yaklaşık 15 yıldır onu hep düşünüp içimden teşekkür ediyorum. Çünkü o öyle olmasaydı ben böyle olamazdım.
O şey mi? İlk bir programda söylemiştiniz hani Nevzat Hoca'nın kitabını okumuşsunuz. Narsist o.
Yok, ondan daha önce.
O da ayrı bir konu mesela. Ona da şimdi teşekkür ediyorum. Yani bir narsisistik bir bölüm başkanımız falan.
Evet, evet, onu okuyup
Şimdi akademide psikopat çoktur biliyorsun. Yani böyle şeylere insan çok rast gelir.
biz de dahil olmak üzere olacak o zaman, yani yapılacak bir şey.
Yok yok, senden olmaz o. O bir özel bir şey, özel bir karakter.
Olmaz mı? Tamam.
Mutsuz akademisyen bu.
Yok, çok şükür, çok şükür.
Yani hayat, yanda hayatı olmayan akademisyen başkasına eziyet eder biliyorsun.
Mutluyuz.
Her meslekte var bu.
Evet.
Şimdi ona bakıyorum. Mesela bana o gün ondan başka hiç kimse nasıl olunmaması gerektiğini bu kadar verimli öğretemezmiş. Tamamen alan çalışması yaptırdı bana. <laughs> Ve ben o günden sonra canımı dişime takıp öyle olmamak için inşallah becerdiğim kadarıyla çok çalıştım. Ve şimdi artık onu hoş görüyorum. Hatta geçenlerde hasta olduğunu öğrendim. Yemin ediyorum üzüldüm. Yani hastalandığını söyledikleri zaman üzüldüğümü fark ettim. Şimdi böyle bir af ne işe yarıyor bende? O duyguya takılıp kalsam, devamlı onunla kavga etsem ne o değişecek ne ben ilerleyebileceğim. Şimdi ona teşekkür edebilecek, onu hoş görebilecek pozisyona geldiğim için ben devam edebiliyorum. İşte efendim eski eşinizden, kavgalı olduğunuz dostunuzdan, oradan buradan bir şeyler taşıyor olabilirsiniz ama yani şu anda illaki hayatta bir şey güzeldir.
Devam etmek, evet.
O güzellikle bunu bağdaştırmanın bir yolunu bulabilirsek ve o güzelliği arttırabilirsek affetme zaten kendiliğinden oluşan bir şey. Böyle bakınca da affetme gerçekten özgürleşme. Çünkü sizin değiştiremeyeceğiniz bir şeye takılmanız bugün sizi zincirlerle bağlıyor. Ve ne zaman ki özellikle duygusal riski olan kararlar alacaksınız, ne zaman ki benzer bir ilişkiyi kurmaya çalışacaksınız, hep bu korkuyla yaşayacaksınız. Aynısı olur mu? Gene bana bu yapılır mı? Gene böyle bir yanlışa rastlar mıyım ben gibi. Dolayısıyla bundan kurtulmak da iyi bir fikir gibi gözüküyor ama söylendiği kadar kolay değil.
Kolay değil bir de.
Mesela bu arada parantez içinde benim o eski olayı bugün hoş görebilmem, hayatımda rastladığım birçok şanslı karşılaşma sonucu bana çok yardımcı olan, yolumu açan ve bugün beni hayatından, varlığından razı bir insan olma konusunda çok desteklemiş birçok olay ve kişiye de bağlı. Yani biraz yaşam size yardım ederse kolay oluyor bu iş. Yani iyi insanlarla karşılaşırsanız. Ama ben yani bunu bir şekilde kızdığım her insana karşı çok hızlı hissetmeye gayret ediyorum. Unutmaya çalışıyorum.
Hah.